Herkese selamlar, hoş geldiniz. Bugünkü videoda benim hiç sevmediğim sülünezlerle av yapacağız. Yem serisinde yeni bir yem. Bu normalde kumluk sahillerden çıkarılan, böyle kumun altında tuzla çıkarılan ve işte kum kazınıyor, işte yuvalarına tuz dökülüyor vesaire. Bunlar kumdan yukarı doğru çıkıyorlar. Oldukça kokan bir yem aslında bayatladığında. Şöyle hemen yaklaşıp size de göstereyim. Şu şekilde Razor Clam'e biraz daha benziyor. Bunlar normalde bildiğiniz midye. Bu Asya kültüründe çok fazla tüketilen bir yem. Aslında bir delikasi. Yani canınız istediği için hani gidip yiyebileceğiniz bir yemek. Yani delikasi o şekilde. Bunun içindeki etli midyeyi şu şekilde başka bir midyenin ya da kendi kabuğunun bir kısmını kırarak şu şekilde şöyle şöyle güzel bir parça yapıyorsunuz, kaşık gibi. Daha sonra uç kısmından şöyle göstereyim. Kolay çıkarmanın da yolu budur. Şöyle kazıyorsunuz. Kazıdığınız her kısmı takabilirsiniz. Her kısmını balıklar yiyor. Şöyle de kopardığınızda bitti gitti. Size neredeyse 2-3 atışlık bir sülnes kalıyor. Değerli kısmı aslında burası. Şöyle üçgen kısmının olduğu yer, yani kafa kısmı. Bu değerli kısmı isterseniz yem ipiyle, isterseniz de normal bir şekilde kancını takıp atabilirsiniz. Biz şimdi bu şekilde yapacağız. Biraz büyük bir iğne seçtim. 3 numara iğne, 3 gram kurşun ve arada boncuk kullanacağım. Gezer takım. Bir beğenmeyi, kanalı desteklemeyi ve bir rastgele yorumunuzu esirgemezseniz çok sevinirim. Bu arada hype puanlarınızı unutmayın. Bir kere bile hype listesinde ilk yüze girersek yanımızda kimse duramaz. Görüşmek üzere. Şöyle bir mera seçtim. Rastgele bir yer bu arada. Yani Narlıdere taraflarında rastgele bir yer, özel bir yer aramanıza gerek yok. Yasak olmayan İzmir kıyılarında çok güzel avlar yapabilirsiniz. Eğer balık alamadığınızı düşünüyorsanız takımınızdaki ekipmanları değiştirin. İğnenizi değiştirin, kurşununuzun ağırlığını değiştirin vesaire vesaire. İzmir balık konusunda çok oldukça verimli bir yer. Şu şekilde dikkatlice size de göstermeyi ihmal etmeden iğnem var. Bunu bir kurt gibi takabilirsiniz. Şu şekilde. İleri doğru iteledim. Bu sülnes aslında oldukça etkili bir yem. Bunu çupradır, böyle çupragillerdir, sargoz, mırmır, yine İzmir Körfezi'nde yakalayabileceğiniz balıklar oldukça sever. Kötü yanlarından biri, hani balıklar biraz daha az seçiyor. Hani kırmızı kurtla ya da bir Çin kurduyla falan giderseniz çok daha fazla balık alabileceğinizi söyleyebilirim sizlere. Onun dışında biraz daha dayanıklı ama buzdolabında çok fazla saklayamıyorsunuz çünkü kokuyor. Balık geldi, vuruşlar başladı. Ufak bir balık gibi geldi, aldım. Bakalım. Bir ısparoz gibi. Evet, çok küçük bir ısparoz ama güçlü bir ısparoz.
Bu ısparozu kanalın bütün katıl aboneleri için salıyorum. Sizler de aylık 25 TL gibi çok küçük bir miktarla adınızın yanına çupra logosu yazdırabilir ve canlı yayın tekrarlarımıza istediğiniz zaman erişme imkanına sahip olabilirsiniz. Aynı zamanda av sonunda bu balıkları bu balıkları tuttum diye topluluklar kısmında paylaşıyorum. Bunları da bir hafta önceden görme şansına nail olabilirsiniz. Çok teşekkürler şimdiden. Şu şekilde nakış yapıyormuş gibi hani iğnenin etrafına sülünezin diğer kısmını sarıyorum şu şekilde. Etli kısmını kullandıktan sonra isterseniz diğer kısmını kullanmaya da bilirsiniz. Hani çünkü küçük balıklar da bunu tırtıkladığı için. Ya da yem kurduyla bağlayabilirsiniz. Komple kabuklu atabilirsiniz ama çok tercih etmenizi önermem. Direkt vuruş geldi. Direkt aldık. Bıraktı mı? Aldı. Şimdi aldım. Fena değil. Uzaktan geliyor. Evet, yine ufak sayılabilecek bir ısparoz daha yakaladık. Saldık gitti. Açılmış sülünezlerinizi de şu şekilde alabilirsiniz. Bunların tazelerini alırsanız, dondurulmuş değil de tazelerini alırsanız çok daha avcı olduğunu söyleyebilirim. Ve takarken de size kolaylık olur. Çünkü diri sülünezin eti de diri. O yüzden iğnenizde çok daha uzun süre kalabiliyor. Şu şekilde iğnemi gizler gibi şöyle taktım. Umarım kamerada düzgün gözükmüştür. Hatta ipe geçti bir kısmı. Dur şöyle yapalım. Birazcık ek yapayım. İğnemi kapatmak istiyorum. Hem de yem büyük gözükürse bildiğiniz gibi büyük yem eşittir büyük balık ya da direkt balık. Bol keseden kullanın, önemli değil arkadaşlar. Ben tekrar hatırlatayım. Biliyorum tam ekran izliyorsunuz. Çok teşekkür ederim. Hype aldık. Geldi balık. Aldım. Güzel. Isparozlar maşallah bugün affetmiyor. Yani büyük balığa göstertmiyorlar. Bu şekilde yine yakışıklı bir ısparozum var.
Bunu da şöyle fotoğrafını çekeyim. Şöyle bayatlarını tazelerinden nasıl ayırırsınız? Tazeleri genelde şöyle kapalı olur. Birazcık hareket eder, nefes alma gibi. Ve şu uç kısımlarına dokunduğunuzda bunlar kendini içeri doğru çeker. Bayatlamış ya da daha önceden dondurup çözülmüş olanlar böyle kendiliğinden açılır. Dediğim gibi bildiğiniz midye. Bunu mayonezli kızartıp, daha doğrusu sadece kızartıp mayonez ve yeşil soğanla servis ediyorlar Asya kültüründe. Bir delicacy, hani insanlar bunu gidip topluyor, öyle diyeyim size. Türkiye'dekiler de muhtemelen yenir. Ama biraz daha tazesini bulmanız lazım ya da gidip toplamanız lazım vesaire. Hiç denemedim ama bir gün deneriz, söz. Ben de çok merak ediyorum. Bir gün kanalda yapalım. Şöyle iyice uzağa gitti. 20 metre var. Vuruş geldi. Kaçırdık. Bir daha. Bir daha. Fark etmedi mi? Hepsini aldı mı? Hepsini alamazsın ya. Galiba yedirdik tamamını. Vallahi helal olsun. Alabileceğini düşünmüyordum. Sülünezi kullanırken ya yem ipi de kullanabilirsiniz. Çünkü birazcık ne derler, eti yumuşak bir hayvan olduğu için doğal olarak balığını da düşürmesi çok kolay oluyor. Aldım bu arada. Değil mi? Bakayım. Kovalıyor sadece. Yani yemi yedirdim bence. Aynen. Bir yere kadar almıştım. Çok ufak bir balık olduğu için kurtardı kendini. Muhtemelen iğne tam batmadı. Şöyle diğer kısmını da elimle kazıyarak şöyle çıkartıyorum. Sülünezin çöplerini etli bırakıyorsanız denize atabilirsiniz. Diğer küçük canlılar falan yiyor bunu. Çok sever yani. Bildiğiniz midye. Birkaç balık sevindirebilirsiniz. Şöyle hemen ileri atıyorum. Hemen boşluğunu aldım. Bir vuruşluk hakkım var muhtemelen. Alamadım. Bir daha geldi.
Hadi be. Şu şekilde sülünezi çekip çıkarıyorum. Gördüğünüz gibi zaten bir tık da bayat olduğu için kendi direkt geliyor. Şimdi iğnemi iyice geçireceğim. Biraz daha uzaklara atabilsek çok daha iyi olur. Bugün rüzgar durumu birazcık kötü. Hani az esiyor ama bana doğru esiyor. Bu yüzden atış mesafesini illaki etkiliyor. Şu şekilde kurt gibi takıyorum. İpe geçireceğim. Gördüğünüz gibi iğneyi içine gizledim. Birkaç kere daha şöyle iğneyi dolayayım. Çünkü yumuşak olduğu için iğne de kesiyor. İğnenin de taşa takılmasını istemiyorum. Tamamdır. Atış yaparken biraz daha narin atacağım. Şöyle sağ tarafa doğru attım. Hemen boşluğunu alıyorum. Vuruş geldi. Aldım. Ufacık bir balık. Bir gobiçan mı? Ufacık bir karagöz. Ufacık bir karagöz. Bunu hemen bırakıyoruz. Çok inanılmaz güzel renkleri var. Bayılıyorum karagöze. Şöyle çok da canını yakmadan bir seferde iğneyi çıkartıyorum. Saldım gitti. Bugün kayıtta çok fazla jet uçağı geçti. Hayırdır inşallah. Vuruş geldi. Tasmaladım ama gelmedi balık. Bir daha deniyor. Aldım. Bu da yine inanılmaz güzel bir ısparoz. Bu boylar aslında alınabilecek boylar teknik olarak. Ama siz salın. Bunların daha büyükleri oluyor mutlaka. Şöyle saldık gitti. Şöyle hızlı bir atış deneyelim. Buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Aboneye ve beğeniye gerçekten ihtiyacım var. Bir de mobilden izlerseniz hype puanınızı gönderirseniz çok sevinirim.
Çok güzel ve türünün bütün özelliklerini gösteren bir ısparoz. Şöyle çizgileri, sarı finleri, yüzgeç, sarı yüzgeçleri ve kuyruğundaki siyah lekesi. Ufak bir sinüs ameliyatı sonrası balığımı da bütün kanal aboneleri için salıyorum. Hoppa. Bunu tekneyle açılırken de kullanabilirsiniz. İzmir'de bolca bulunan bir yemdir. Hatta Marmaris gibi vesaire hani daha az balıkçı yemlerinin satıldığı yerlerde bile dondurulmuş olarak bulunur. Boşluğunu alıyorum. Büyük balığın yemesine izin vermiyorlar şu an. Öyle bir durum var. Hani yem ipiyle sarılarak belki bu durumun önüne geçilebilir. Vuruş geldi ama çok tuhaf bir vuruş. Bu ne? Balık başına oturup yedi ve çok güzel yedi. Gerçekten tertemiz yaptı neredeyse. Balığı istiyorum. Çok tuhaf bir balıktı. Çupra ısparoz gibi bir balık değildi. Balığın başına oturup yedi yemi. Geldi. Ve 3 vuruşta da aldı. Helal olsun. Dediğim gibi biraz bayatlamış sülünezin böyle bir sorunu var. Yem ipiyle çözebilirsiniz. Birileri bal yiyecek. Diyecek ki bunun tadı midyeye benziyor. İşte onun sebebi tam olarak şu arı. Biz avlanmaya devam edelim. O da kendi yemeğine baksın. Umarım bizi sokmaz. Hadi be. Almış olabilir. Çok güzel bir vuruştu. Yedirdik. İnanılmaz güzel bir vuruştu. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi, mobilden izliyorsanız hype puanı göndermeyi ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.